Bu sezon Bölgesel Amatör Ligi 6. grupta mücadele eden ve şampiyonluk hedefiyle lige başlayan KARAMÜRSELSPOR evinde oynadığı maçta Çilimli Belediyespor'la 1-1 berabere kalarak grup liderliği için büyük fırsatı kaçırdı. Karamürsel Stadında oynanan maçı Onurcan Dolgun, Furkan Olcaş ve Ali Kış hakem üçlüsü yönetti. Karamürsel maça Mehmet Öztürk, Ahmet Turan, Abdülkadir Kaba, İbrahim Demirer, Emran Gelen, Orhan Şenmemiş, Oğuzhan Bölgen, Mustafa Serhat Kaptan, Mustafa Kaya, Ufuk Gülez ve Berat Aydın 11 ile başladı. Çilimli Belediyespor'sa maça Ramazan Aydın, Ercan Yaşa, Batuhan Küçük, Adem Çolakoğlu, Fatih Yılmazlar, Erkan İnan, Mustafa Kahraman, Hüseyin Arslan, Ali Burak Atmaca, Bünyamin Kır ve Fatih Sultan Semiz 11 ile başladı. Maç karşılıklı ataklarla başladı. Maçın 9. dakikasında gelişen KARAMÜRSELSPOR atağında Ufuk Gülez'in şutu out'a gitti. 10. dakikada Çilimli Belediyespor'un golcü futbolcusu Fatih Sultan Semiz'in şutu az farklı out'a gitti. Maçın 18. dakikasında Ufuk Gülez kaleci Ramazan'ın hatasından yararlanamayınca KARAMÜRSELSPOR mutlak bir golden oldu. Maçın 37. dakikasında Mustafa Serhat'ın kaleye çektiği şut az farklı out'a gitti. İlk yarının kalan dakikalarında iki takımın çabası gol getirmedi ve maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. Maçın 49. dakikasında gelişen KARAMÜRSELSPOR atağında Orhan Şenmemiş'in şutu defansa çarpıp kornere çıktı.
50. dakikada ceza alanı içinde topla buluşan Hüseyin Arslan topu kaleci Mehmet'in yanından ağlara göndererek Çilimli Belediyespor'u 1-0 öne geçirdi. Maçın 57. dakikasında Mustafa Kaya'nın ceza alanına yaptığı ortaya iyi yükselen İbrahim Demirer'in kafa vuruşu out'a gitti. Maçın 59. dakikasında rakibin geri pasında topla buluşan Berat Aydın topu plase bir vuruşla ağlara göndererek skoru 1-1 yaptı. Maçın kalan dakikalarında Karamürselspor'un baskısı gol getirmedi ve maç atılan karşılıklı birer golle 1-1 sona erdi.